Kızım ne zaman bitecek bu zımbırtı ya? Haberleri bir dinleseydik.
Aman be ne var sanki haberlerde öf.
E bunda ne var sanki yavrum? Şuna bak ya bir alay deli.
Ay baba ya anlamadan dinlemeden konuşma. Kim onlar biliyor musun sanki?
Hmm.
Aysun azıcık yardım etsen bize.
Aman abla iki kişi bir kap yemeği yapamadınız mı? Ver eline tencereyi de pişirsin kız.
Başlama yine.
Aman iyi öf.
Aysel, Mahmud'a söyle de zeytinyağı alıversin. Kalmamış hiç.
Az önce geldi bakkaldan anne. Keşke söyleseydin alırdı.
Ayol ne dedim ben şimdi? İki adım yol. Baban mı gitsin canım? Aa!
Anne ben de bir şey demedim ki. Az önce bakkala gitmişti dedim.
Ay Hamdi, Allah aşkına kalk git de şunların dilinden kurtar beni. Ay ay!
Ne oldu be nereye gideyim?
Hanım kızın kıymetli kocasını yoramıyor. Bakkala gidiverse dedim de demediğini bırakmadı.
Anne ne dedim ki ben şimdi?
Hep böyle yapıyorsunuz. Yıldım vallahi, yıldım artık.
Giderim ben anne. Şey yapmayın.
Ne yapmayayım canım? Ne? Ay ben ne günah işledim de bu cehennemde kaldım ya Rabbim.
Mahmut.
Ay ay.
Hadi gidiversen.
Hı hı.
Ay bütün gün uzun uzun yatıyor seninki. Bir işin ucundan tutuver deyince surat oluyor dört karış. Sülalesinde meymenet yok bunların sülalesinde.
Hanım büyütme artık. Gitti işte tamam.
Annem haklı baba. Ben de uyuz oluyorum bu adama.
Yeter artık Aysun lafını bil de konuş.
Ne var be? Kardeşinden de mi ileri oldu elin beslentisi? İç güveyi aldık başımıza padişah ettin şu sarsak çocuğu.
Niye böyle yapıyorsun anne? Niye her Allah'ın günü böyle?
Gidip de bulduğun şapşal bu işte. Gör gör.
Yandan çarklıyı başka kim alırdı ki anne? Tencereyle kapağı işte.
Susun artık be kesin!
Kızıma bağırma Hamdi tamam mı? Bağıracaksan git şu salağa bağır.
Bıktım artık yemek pişirmekten. Agop'un kazı gibi yiyor.
Ya sen de bu kadar üstüne gitme onların.
Üstüne filan gittiğim yok. Anam beni yemek pişirmek için mi doğurdu? Dayanamıyorum.
Tamam yeter tamam.
Yoruldum anlamıyor musun? Çok yoruldum.
Şükran yat şuraya Allah aşkına hadi.
Of! Of! Parmaklarımın ucu patladı çamaşırdan. Kazık kadar beş nüfusu çek çevir kolay mı? Kızların zaten tembel. Bir de o yalı kazığı.
Ya çocuğun arkasından konuşma böyle. Allah Allah damadımız sonuçta oğlumuz sayılır.
Aman oğlum atsın. Allah'ın cezası. İki günden fazla bir gömleği giymiyor. Sanki konsolos anam. Ver yesin yıka giysin. Oh ne ala ne ala.
Tamam Şükran duyacaklar şimdi.
Duysunlar canım duysunlar. Hı.
Öf.
Bütün çamaşırları ben yıkıyorum.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Damat iki dilim daha yeseydin.
Şey, birkaç saat müsaade istiyorum.
Hayırdır ya? Son zamanlarda hep gidiyorsun bir yerlere. Nedir?
Anlatırım bir ara.
İyi ya git. İş de yok zaten.
Hı hı.
Ben çıkıyorum anne.
Tamam yavrum.
Gecikirsen babamı idare et. Uydur bir şeyler.
Çok gecikme. Paran var mı? Vereyim mi?
İdare ederim.
Eh.
Anne bu Aysun'un durumunu hiç beğenmiyorum ben.
Ne varmış halinde?
Ne bileyim ben böyle bu yaşta süslenip püslenip gezmeler, tozmalar.
Ay yani çok mu görüyorsun?
Hayır anne ben sadece...
Kıskanıyorsun onu değil mi?
Anne.
Çocuğun her yaptığı gözünüze batıyor. Sen de o baykuş kocana benzedin iyice.
O benim kardeşim anne. Niye kıskanayım ki ben onu?
Ayağı sakat değil onun. Allah'a şükür Mahmut gibisine de düşmedi daha.
Niye böyle yapıyorsun anne? Niye bu kadar zalimce davranıyorsun bana? Niye?
Sen o ne idüğü belirsiz çocuğu bu eve getirdiğinde bittin benim için anladın mı? Akılsız babanı razı ettin ama ben yutmam. O elin bitlisini sen tebelleş ettin başıma. Evin ortasına diktin onu deve dikeni gibi. Deve!
Ayrıca sen yapıcı iş programı için önerdiğim tamamen reddediyorsun.
Ah, sağ ol kızım.
Kemerlere toka yapıp delik mi açtın?
Sağ ol.
Benim bütün çabam boşunaymış. Ben tamamen yanıldım.
Ne oldu anlatmadın bana.
Neyi baba?
Ağaçtan söz etmiyorum.
Bir yere gidiyordun ya anlatırım demiştin.
Hayatımı hapishanelerde boş yere geçirmedim.
Ha. Ee, şey ben
Ceza ve hapis konusunda bazı sonuçlara vardım. Bir kısmı geçerli olabilir.
ben iş bakıyorum baba.
Buraya geldiğin gün senin değişmiş olduğunu düşündüm.
Ee, var mı bari bir şey?
Hatta seni diğer mahkumların yanına koymayı bile
Yok. Yani şimdilik.
Ayol o da ne demek öyle iş bakıyorum. Siz beraber çalışmıyor muydunuz Hamdi?
Hayır, diğer mahkumların
Canım iş mi var Allah aşkına?
Büro bütün istedi.
Bütün gün oturuyoruz neredeyse.
Bunun burada
Tezgah zor dönüyor zaten. İyi yaptın. Olursa bir imkan.
Tevekkeli değil. Batan gemiyi önce fareler terk edermiş.
Yahu ne var bunda? Fena mı? Ekmeğini kazansın çocuk.
Bütün
Evini barkını açsın. Alsın karısını başının altına. Tencerede pişirip kapağında yesin.
Tabii canım. Biz burada zıkkımın kökünü kaynatıyoruz ya. Onlar iyisini yesin.
Başlama gene Şükran. Ne alakası var ya?
Aman ne haliniz varsa görün. Ne haliniz varsa.
Hı.
Hala bir şey çıkmadı mı Mahmut?
Yok, yok, yok.
Üzülme, sabredelim biraz. İnşallah.
Daha ne kadar dayanabilirim Aysel bilemiyorum. Neden benden bu kadar nefret ettiğini anlamıyorum. Anlamıyorum.
Cahilliğine ver. Ben de bunu aldım iyice.
Kendimi kötü hissediyorum Aysel. Sanki karnıma erimiş kurşun döküyorlar. Sanki erkek değilmişim. Sanki acizliğin boyumu aşmış gibi. Seni de kendimi de çekip kurtaramıyorum şuradan. Ben hiç nazlanamadım anama babama. Onları tanımadım bile. Önce yetiştirme yurdu, <laughs> sonra bu ev. Artık huzur ve insanlık istiyorum Aysel. Akşamları sessizce bir bardak çay içmek istiyorum. Huzur istiyorum. Sadece huzur istiyorum.
Bak var ya acayip eğleneceğiz biliyorsun değil mi? Uçacağız kızım uçacağız. Sen canını sıkma. Ne bakıyorsun sen? Bana bak. Ne bakıyorsun dedim.
Dur dur. Eniştem o benim.
He akraba ha? Ben de Kerim.
Ne işin var burada?
Aysun, dikkatli olmalısın.
Ay sevsinler. Sana ne ha sana ne?
Aysun, bir dinle.
Neyse sonra görüşürüz artık.
Hı hı.
Gidiyorum ben.
Tamam unutma ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz..